Araba yürümüyor. O 2 tane çamaşır söylemeyeyim, söylemeyeyim. O çinileri gözlere getirdik. Hiç durak şekeri böyıcı var. Hadi. Oradan çıkabiliriz. Hemen hastaneye. Abi. Allah kim şovunu tuttum. Efendim. Abi gerçekten biliyor musun? Var mı orada? Ne var? Abi şey getiriyorum. Şey diyorum ya. Ne şey yapaydık şu anda? Geliriz.

Ben <laughs> öncelik <laughs>